Evet arkadaşlar, bugünlük konumuz ağızlık nasıl kesilir?
Evet Muhammed Bey, önce nelere dikkat ederiz?
Eğer ağızlığınız büyükse ilk önce elinize iki tane torba alıyorsunuz. Torbanın içine torba dolduruyorsunuz.
Evet.
Daha sonra ağzınızın önüne bırakıyorsunuz. Sonra bir leylon falan varsa, çadır falan varsa önüne seriyorsunuz.
Pardon Muhammed Bey, sözünüzü kesiyorum. Evet bayanlar baylar. Şu an Türkiye'nin en iyi ağızlık kesen adamıyla karşı karşıyasınız. Bizi kırmadı, röportaj verdi. Hatta canlı olarak bize gösteriyor. Evet Muhammed Bey, yaklaşık bu ağızlığı kesmesi ne kadar sürer? Kaç dakikanızı alıyor?
En fazla
Sizin gibi profesyonel bir insan.
benim için 5 dakikalık iş. Ama ben şimdi daha düzgün sağlam almak için 15 dakika uğraşıyorum.
15 dakika. <clears throat> Harikasınız Muhammed Bey. Evet, bizden bugünlük bu kadar.
Başka yer sulamak
Başka yer ağızlığı kestiğimizde. Bu arada yer ağızlığı nedir diye soracak olursanız, yeri sulamak için suyun gittiği alana denir.
Orası su çıktı tabi. Ha. Diğer tarafa.
Şöyle yonca da bu.
Ha.
Maşallah Konya'yı andırmayan
Bura kimin yeridir? Buraya açılacaq.
Hayır.
işte görüntüler. Teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.